Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zombi Brand oynuyoruz. Rakipleri yakıp kavurmaya çalışacağız. Brand Wild Rift'te galiba ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Yani ya ikincidir ama büyük ihtimalle ilk. Bu arada bu kostüme de bayılıyorum. Şöyle rakip yani yürürken <laughs> çok tatlı kostüm ya zombi. Şuna baksana, harbiden zombi gibi yürüyor. Efektleri falan da harika. Şimdi arkadaşlar Brand'i Wild Rift'te ilk defa oynuyorum. Bilgisayarda da pek oynadığım bir kahraman değil. Ama zor bir kahraman da değil zaten. Böyle rakipleri yakıyoruz. Şimdi rakipleri yaktığımızda görüyorsunuz üzerinizde alev oluyor rakiplerin. Ve bu alevle birlikte skilllerimizin verdiği etkiler değişiyor arkadaşlar. Rakibin üzerinde alev varken Q atarsanız rakibi stunlıyorsunuz. W atarsanız daha fazla hasar vuruyorsunuz. E atarsanız daha fazla yeri yakıyorsunuz. Falan filan gibisinden bir durumu var. Şimdi şöyle yaptım, bir saniye, şuradan hasar verir miyiz? Verdik vallahi, güzel. Ya abi beş kişiyi aynı anda yakıp kavuran bir kahraman takım savaşlarını taşıyabiliyor. Bu arada birkaç gündür video gecikti, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Hop. Hastanedeydim, babam ufak bir ameliyat oldu. Onunla birlikte olduğum için videolar bir iki gün gecikti, haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Sonradan sövmeyin bana. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Orada kalırsa diyecektim, kalmadı. Şöyle yapıyorum. Minyonları hızlı itiyorum. Aslında itmesek Kayle gelse de burada takasa girsek değil mi? beş level olup üste gideceğim arkadaşlar. Biraz o yüzden hızlı itiyorum. Bu arada umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur. Asıl kombomuz arkadaşlar. Temel komboyu şimdi göstereceğim size. E atıyoruz. E'den sonra rakibe Q atıyoruz. Sonrasında W ile birlikte kombomuzu tamamlıyoruz. Ama hiç yaklaşmadığı için kardeşimiz gösteremiyorum. Bir güzümünü da Darius oradaydı. Geliyorum kanka. Bakın gördünüz mü? Hop. Komboyu tamamladım. Bir de pasif patladı. Yarı canını aldık. Ama ve lakin o benim büyük minyonuma mal oldu. beş level olamayacağım onun yüzünden ya. Daha geç olacağım yani. Şöyle yapalım. Hop. Neyse ki şeyi geri düşürüyoruz. Hadi madem W'yu yedim, bir de E ile sana öyle sektireyim vurayım. Güzel. Abi yani tek komboda muhteşem bir hasar bırakıyor ya. Ulan ultisinin gelmeyeceği. Bak beş level olmayacağını bilsem arkadaşlar flash düz vuruş tutuştur yapacaktım. Biliyordum beş level olacağını. İyi ki öyle bir şey yapmamışım. Neyse iyi başladık. Koridor burada kalsın. Dondurduk koridoru. Ayakkabımızı aldık, hemen koşuyoruz. <clears throat> Ya bizim işimiz koridorda ezilsek bile T F'lerde çok güçlüyüz arkadaşlar. Takım savaşlarında rakiplere vuruyorsunuz, ultiyi bir atıyorsunuz. Ulti zaten seke seke onları öldürüyor. Şunun ultisini bir alsak. Üste gank gitmek de istiyorum bir yandan. Minyon itme konusunda da çok iyiyiz. Hop. Hop. Takasa gireceğiz mi lan? Oğlum F P S'im niye benim altmışa çıkmıyor? Dur bir ayarlardan onu indirip geri kaldıralım. İyi bir şey ver. Taret maret ver. Ya tarayıcı verdi. Ne yapayım ben tarayıcıyı ya?
Bekle bekle bekle. Hop şuna da vur. Ben bir üstü deneyeyim. O sırada da ayarlardan abi. Şöyle kırk yaptık. otuz kırk. Tamam bekle. Tekrardan altmış yaptık. Şimdi düzelebilir. <laughs> Gelip nasıl direkt kafasına şey yaptım. Okey. Hemen lane'ime dönüyorum. Kayle'i boş bırakmaya gelmez arkadaşlar. Kayle'i boş bırakırsanız oyunu yenilirsiniz. Darius beni sal. Lane'ime gideceğim. Can eriklerimi yedin mi? Ulan seninle görüşeceğiz. Bekle, burada var neyse ki. Nunu yapıştır kafasına onun şeyi. Yapıştır kanka. Herhalde şeyle geliyordur yani. Okey, flash'ını aldık. Yeter abi bizim için. Nunu vurabilseydi keserdik de flash'ını almamız da okey arkadaşlar. Hiç problem yok. Hop. Hop. Şimdi üstte bir daha gideceğim ultim geldiğinde. Her ultim geldiğinde gideceğim bot lane arkadaşlar. Okey, ona da sektirdik. Q'yu yerse stun yiyecek. Bakın rakibin üzerinde bu şey varken ne yapıyoruz abi? Skill'lerimiz gelişiyor. Dediğim gibi Q stunlıyor. Zor değil. W daha fazla hasar veriyor. E'miz de etrafa sıçrıyor. Bak şimdi şöyle yapıp Q'yu da vursaydık stunlamıştık. Klasik kombomuz bu. Ben burayı da iteyim, sonra bir base'leyeyim. Base'den de bir bizim bot lane'e gidelim bakalım. Oradan ona da sektir. Sekmedi lan. Bir taret ver artık be. Bir yüzümüzü güldür oğlum. Hiçbir şey vermiyorsun lan. Tam base'i bastım. Ulti de geldi. Base'i basalım. Kafanı yersin öyle. Kardeş beni elleme de base atayım işte. Kayle'cim bak. Senin için kötü olur, ben sana söyleyeyim. Nunu geliyormuş. Flash yok. Gir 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 gir. Flash yok, gir. Böyle bir şey olacağı belliydi. Bilerek zorladım ultisi bittiği an keseyim diye de Darius'un gelmesi bizim işi biraz bozdu. İkinci olarak E'yi mi Q'yu mu fullüyoruz tam bilmiyorum. Kanka manam yok, yardım edemem. Yani orada dursam da yardım edemem sana Nunucum. Hadi küçült beni. Normalde hep küçültürsün. Şimdi de büyüttü arkadaşlar, hasarı arttırdı. Neyse koridora koşuyoruz. yedi bir gayet iyi durumdayız ya. Böyle sakin sakin devam edersek bu maç bizim. Yapma lan Jhin, göz göre göre çekildin. Darius burada ormanına girer arkadaşlar. Nereye gidiyor? Caner'i mi yiyecek?
Mecbur. Hasarı tamamlayayım diye attım ultiyi. Orada bir skill kaçırdım. Benim yüzümden orası az daha kesemiyorduk. Nice. Resmen takip ettik abi. O ekmeğin kokusunu aldım. Takip ettim onu. Helal olsun Vayne. Vayne de oradan kill aldı. Flash'ı var gibi duruyor. Aynen öyle. Aman Lux'ın skill'leri yemeyin. Abi Kayle gelişiyor. Buna bir yardım. Bizim bunu bir düşürmemiz lazım ya. Okey. Hasarım çok tatlı ya. Aha, Liandry de bitti. Şurayı itip base'leyelim. Hemen bence burayı itip base'lememiz lazım. Ejderi de aldık. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ekstradan şöyle bir durum var. Yorumların hepsini okuyorum kalp atmasam bile. Yani bana bir şey söylemek istiyorsanız yorumlardan söyleyebilirsiniz. Burada base atayım. Gelirse Zyra ile biraz döveriz. Ah lan, hep bütün skill'leri kaçırdık. Base base. Şu Liandry'yi alalım arkadaşlar. Yani daha fazla yakıyoruz. Kendiliğinden yakıyoruz. Bir de şeyle yakıyoruz yani. Liandry ile yakıyorum. Oğlum baksana arkadaşlar, rakibe yaklaşmadan deli gibi hasar veriyorsunuz. Bir de Kayle yani uzaktan vuruyor. Yakın dövüşçü bir mid gelseydi çok daha rahat yapacaktık bunları. Oradaki Caner'ini yiyip burada biraz takılalım bizimkilere yardım açısından. Hop hop. Bizimkilerin yardıma ihtiyacı yok ki, köpek gibi oynuyorlar. Ölme Vayne, nice. Tertemiz. Oğlum tek başına itme lan. Bu kadar büyük pastayı kimse kimseye yedirmez aslan. Hadi plate alıyorum, burada base atayım bari, plate'lerden çalayım. Helal. Rahatsız etmeye gelirse ben de onu rahatsız ederim. Liandry bitti. Şimdi bunu almayacağım. Bilinmezlik küresi dursun arkadaşlar. Şu anlık dursun. Hemen abi ebedi küremizi alalım. Çünkü bizim tek komboyla bir de pasif patlıyor arkadaşlar. üç skill tutturunca rakibe etrafında bir şey dönüyor, patlıyor ya. Ondan sonra çok az canı kalıyor. Kritiği yapıştırıyoruz, ebedi küreyle kesiyoruz. Bunu da aldım. Okey, bunu Allah'tan yeni açtı. Tam totem atacaktım çünkü. Hemen flash'ım var bu arada. Üstte flash ultiyle bir oyun yapacağız. Of! Of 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 of. Sen de öldün ki. Ben seni bırakır mıyım lan? <laughs> Ben seni bırakır mıyım? Bundan bahsediyorum ya. Bu takım savaşlarında böyle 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 rakipleri yakıyor yakıyor. Kostüm de çok tatlı valla. Oyundaki en sevdiğim kostümlerden biridir bu. Nunu'nun da zombisi vardı değil mi? Nunu'nun da zombi kostümü çok güzel. Yani direkt bu seri çok güzel. Hemen koşuyoruz. Çok öne geçtik. Gayet iyi durumdayız. Kayle birebir gidiyor, onu bir düşürelim. Vayne Renekton'u ezdi abi. Bot lane'imiz de idare eder durumda. Bütün killer supportumuza kalmış ama olsun. Zaten Vayne'imiz ezdim mi maç bitiyor abi. Vayne oyunun başında öne geçen bir Vayne'i durduramazlar. Bunu dediğim an nazar değmesin lütfen ya.
Şunu da ye. Bir daha üste gidelim. Kayle de üstte kaşınıyor. Onu bir gidip kaşıyalım. Ultim yedi saniye. Görüyorlar mı lan acaba? Görüyorlar. Tam burayı zorlamayacağım. Burayı çünkü zorlarsam ölürüm. Aha onu da tutturdum. Bir şey deneyeceğim. Seksin ondan ona. Ondan da aşağı. Kayle ultine tüküreyim ya. Kanka şuna vurun. O pasifi neredeyse açıyordu. Bizi keserdi. Lan buradan çok fazla skor çıkartabilirdik ya. Ben kötü oynadım galiba burayı. Vallahi burayı ben kötü oynadım. Bir bekleyeyim, ilk skill tutturduğumu keseceğim arkadaşlar da. Lan oğlum hiçbirini tutturamıyorum. Brand'e alışkın değilim ama ya. Yapma Jhin, yapma. Öldü. Ölmedim, öldü tamam. Yaka yaka kesiyoruz işte. Base'i bastım. Vayne de gelip onu duvara saplayacak şimdi tam duvar tarafında. Tüh lan. Okey kesti. Güzelsin kankam. Güzelsin, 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 güzelsin. Ebedi küremi de bitirdim. Ver Rabadon, ver Rabadon'u. Rabadon'u ver, yok edeceğiz. Ben rakipte Brand varken çok kıl oluyorum arkadaşlar. Çok sinir bir şampiyon. Gerçekten rakip Brand alınca diyorum üf yine geldi baş belası. Çünkü size yaklaşmadan takım savaşında herkese sektirebildiği için ultisini falan yok ediyor. Vayne kite'la kesersin. Yapma be. Oo, shutdown da Jinx'e gitti. Üzücü bir durum. Şuraya totemimi bırakacağım. Dur bakalım. Öldü. Ben de öldüm. Çok kötü kıstırdılar ya. Çok kötü kıstırdılar ya. Gaza geldim. Yapmayın, maçı satıyoruz vallahi bak. Yok yok satmayız, kazanırız, sakin olalım. Kayle mail var korkutucu da. Mesela Lux'ın bir ultisini yesek öleceğiz. Kombosunu yesek daha doğrusu. O yüzden biraz daha dikkatli oynayalım. Ya dimdirek arkadan çıkarım dedim arkadaşlar. Çift taraflı kapattılar. Buradan Renekton, buradan Darius geliyor. Ben ne yapayım? Ama Jinx'i çıkartmak istedim. Niye? İlk killini aldı ya. Hevesi kursağında kalsın dedim. Toparlayacağını düşünmesin. Mental olarak onu yemek istedim arkadaşlar. Mental olarak yedim onu. Diyordu ki az önce sıfır dört gidiyorum. Şey sıfır üç gidiyorum. Bir kill aldım, bir üç oldum. İyi ben toparlarım diyordu. Şimdi ben onu kestim demiyor. Diyor. Şimdi tekrar diyor. <laughs> Biz niye böyle birden takımca dağıldık? Güzel. Abi orada bir zorlamayın. Vallahi.
Şöyle yaptık. Bu arada her skillimizle rakibi yakabiliyoruz. O pasif açmak için illa E'yi falan atmaya gerek yok. Onu söyleyeyim size. Kanka hızlıca gireceğiz mi barona? Kayle buraya gelirse oynarım ama ve lakin... Dur bakayım. Riskli bir hamle ama rakibin görüşü yok bir yandan da. Abi baronu sal. Bence şu an çok riskli bir hamle o. Ben de yaktım W ile. Helal Vayne. Yapma ya. Kestik kestik de ultiyi attım arkadaşlar. İkisinden birbirine sektirdim. Kayle'in ultisi açıkken yapıştırdım de. Dedim sırf seksin bunlara hasar versin yeter. Kötü öldük la. Olan bize oldu. Şamar oğlanı ben oldum takımın. Vallahi ya. Bok, bok yoluna öldüm. Niye öyle oldu? Açın orayı. Vallahi bok yoluna öldük. Erken bitireceğiz. Bu arada belki bir tane daha oynarım abi. Yani bir maç daha deneyeceğim arkadaşlar. Onu da bunun arkasına eklerim. Umarım video olursa. Bugün yola çıkacağım. Şeyin saatini kaçırmayayım da. <laughs> Aşağı baktım go. Çok önde kaldık orada yine. Ama vallahi ben bok yoluna gittim. Garip ben ya. Vallahi yazık bana abi. Olan garibana oluyor. Şöyle gidiyorum. Üste dikkat edin. Hadi ya bir beşli takım savaşı istiyorum be kardeşim. Ama oraya geldiklerinin iç içe dur geliyorum. İç içe dur geliyorum. Keserim bu arada üçünde. Öldü o. Uf, hasara baksana ya. Darius'a da geldim. Flash'ıma atayım mı? Yok. Gerek yok. Okey. Tam flash'ı basacaktım düşünüyordum. Vayne yetişti. Vayne rakiplerin üzerine koşarken ekstradan hareket hızı oluyor ya arkadaşlar. Onun sayesinde gittiği rakibi her türlü kesiyor yani, yetişiyor. Bir şey deneyeceğim. O da flash attı. Skill'leri de otomatik bastım dibindeyiz diye. Dibindeyken otomatik basmanın zararı yok da. Kötü oldu. Ama tuttursak kestik yani, öyle söyleyeyim size. Oh, Rabadon'um da bitti. Dikkat edelim, doğacaklar. Şöyle hop minyonları keselim. Keşke bitirsek yani. Bence bitirmeye çalışmalıydık, olmadı. O zaman base atıp Rabadon mu? Öldü öldü. Ben yine mi sana yakalandım be kardeşim? Ben yine mi sana yakalandım be kardeşim? Ölme Jhin. Ben yine bak bu çok da asistim oldu ya. Çalıyorlar benden.
Vallahi çalıyorlar benden.
Aman vermiyor.
Neyse güzel, bizimkiler kesti. Oğlum takımın bok yoluna giden oyuncusu ben oldum biliyor musunuz? Sürekli ben yakalanıyorum pozisyonlarda. Hasar da ben veriyorum, kili de bizimkiler alıyor. Darius senle görüşeceğiz oğlum, hasmımsın lan. Salak salak yerlerden çıkıp duruyorsun, beni yakalıyorsun. Ah lan beni onu saplasaydın. Bu arada tek maç olacak gibi duruyor. Biz niye bitiremiyoruz ben anlamadım. Benim tek bir ulti attığım T F'yi kazanacağız zaten. İşte bakın görüyor musunuz arkadaşlar, kill değil değil. Önemli olan kill değil. Maçı bitiremezseniz rakip dönüyor oyuna. Bak ne kadar öndeyiz. Vayne de öldü. Bak gördünüz mü? Kayle şu an inanılmaz güçleniyor. Mavi almak isteyecek mi? Yine burada birine yakalanırsam ağlarım ama ha. Lan yanlış şeye attık.
Takımın ejderi katletti.
<laughs> Komboyu da yanlış yaptım da kestim vallahi, o kadar güçlüyüz. Gel buraya oğlum. Çalamadık da. Maviyi çalsam iyi olurdu. Şu çalıya bir totem atalım da oradan gelin. Aha bak. Oraya şey geldi. Nunu sakin ol. Sakince bir T F yapıp bitirelim lütfen. Lux'ın o kalkanını alın. Helal. Geldim şimdi. Aha. Arkadaşlar ulti iptal edemedim ya. Elimi götürdüm de. <laughs> Rakibin üzerinde şey varken ulti, yani rakibin üzerinde yakma yükü varken ulti atmamız lazım. Ben iptal edecektim, edemedim, direkt gitti. O Kayle bizimkileri değişti.
İkiledi.
Sen de beni mi görüyorsun kanka, gel.
Bir rakibi
Onu kestim, nice. Kayle'i de keserim ultisi yokken, onu da teklerim yani. Problem yok şu an tekleme konusunda. Kanka çık bana doğru gel.
İkide iki. Rakip katledildi.
Şu giden minyonları bir tutayım oradan. Bak ben dedim bitmezse böyle sıkıntı oluyor işte. Kanka girecek misiniz cidden? Nice. Kanka biraz çalmış gibi oldum da vallahi çalma değil. Yeminle çalma değil. Buradan yardım edeceğim. Güvenli yerde kalalım. Base'i bastık. Golem bozma. Heh. yetmiş gold bekleyeceğiz mi? Beklenir ya. Vallahi Morello'yu bitirelim, beklenir. Aslında Morello almasam da ama ona da daha çok var. Alalım para yetiyorken. Kanka otuz gold bekleyeyim mi? yirmi beş gold, yirmi gold. Ha, bekleyelim. Bu kadar beklemişken bekleyeceğiz. Sonra bitirmeyi oynayacağız zaten. doksan altı, doksan dokuz, yüz tamam. Go. Oğlum aman ha, kadimi falan çaldırmayın. Geliyorum.
Helal oğlum Vayne. Vayne zaten çok önde abi, değişiyor baksanıza. Şu bize oyuna mal olabilirdi ya. Ulti atayım mı?
Ejderhayı katletti.
Şey diye bir şey hatırlıyorum. Sanki kendimiz yakınken ultiyi kendimizden sektirebiliyoruz diye bir bir şey hatırlıyorum ama yalan da söylüyor olabilirim arkadaşlar. Bana çok güvenmeyin. Yalan da söylüyor olabilirim. Uf, baba şu hasara bak. Çok güzel hasar. Ona bir tane skill atsam ölecek. Tüh tamam. Aç gözlük yapmayalım. Güzel maçtı. Bir an korktum dedim tamam. Sıkıntıdayız dedim. Bir an sıkıntıdayız dedim de toparladık tekrardan. Oğlum çok güçlü çar ya. M V P'liğimi çalmış Vayne. Neyse biz daha almışız. S niye vermedi? yüzde yirmi beş hasar. Üf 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 üf. Oğlum A D C'miz yüzde dokuz vurmuş lan. O ne öyle Jhin? Kanka yüzde dokuz sence de biraz az değil mi? Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir ara tekrardan Brand oynarız. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olarak büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Öptüm hepinizi. Bay bay.